Değerli kardeşim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Din İşleri Başkanlığı ve buraya bağlı iki yüz altmış tane e, görevlimiz var. E, bin dokuz yüz, şey, iki bin on yedi yılında kadar teşkilat yasası yoktu. Yani kadrolu imamı çok azdı. iki bin on yedi yılında büyük uğraşlar, on bir on iki yıllık bir mücadele sonrasında Din İşleri Başkanlığı teşkilat yasası çıkartıldı. Aşağı yukarı yüz civarında ilahiyat mezunu, hatta bunların içerisinde pedagojisi olan çoğunlukta, onun haricinde e, yüksek lisans yapan, farklı üniversitelerde mezun olan, yani yüzün üzerinde kardeşimiz yüksek okul mezunu ve tabii belli kadrolara. Fakat e, işte son zamanlarda e, olayın kopması, e, sıkıntıların yaşanması, bu teşkilat yasasındaki bir maddenin bir bendini e, Anayasa Mahkemesi değiştirdi. Bu neydi? Bu yasa iki tane başkan yardımcısı, bir tane en e, tecrübeli yine imam ve başkanlardan bir tanesi, bir de sendikanın başkanı veyahut da temsil ettiği birisi. Olmak üzere bu komisyon aynen şöyle, e, maddemizin sekizinci maddemizin B fıkrası, Din İşleri Başkanlığı Komisyonu hafızlık kursu açar. E, ondan sonra bu kursun e, bel sonunda da başarılı olanlara hafızlık belgesi verir. Bunu buraya koyduğumuz zaman tabii ki Din İşleri Başkanlığı'nın direkt kurs açma hakkı olacaktı. Bu madde hafızlık kursuyla ilgili olan bu maddeyi Anayasa Mahkemesi iptal etti. Yani bu bölümün yalnızca eğitim işini Milli Eğitim Bakanlığı yapar diye e, o maddeyi iptal etti orada. Edince yıllarca ihmal edilen Din İşleri Başkanlığı'nın zaten resmi bir Kur'an kursu burada yok. Yani bugüne kadar İmam Hatip Lisesi'nin yanına İlahiyat Koleji diye bir okul açıldı. Orada da bu memleket dini hayatına, din eğitimi almak isteyen şahıslara hitap edecek durumda değil. Örneğin bin dört yüz bin müracaat ediyor, sadece yüz kişi alabiliyor. E, bu münhalde, bu memlekette din kültürü ve ahlak ilkokul, son sınıf, ortaokulun tamamı fakat çok büyük bir var. Milli Eğitim Bakanlığı'nda beş bine yakın öğretmen var. Özel okullarla beraber beş binden de fazla. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadrosunda dört tane din kültürü ve ahlak öğretmeni var. Bu toplum dinini nasıl öğrenecek? Bu toplum kitabını nasıl öğrenecek? Bu toplum abdestini, gusülünü, İslam'ın şartlarını nasıl öğrenecek? Onun için burada büyük bir eksiklikler var.
Her şerde bir hayır vardır mantığıyla hareket edersek hadis-i şeriftir bu. Ki sizin şer bildikleriniz hayır, hayır bildikleriniz de şerdir. İşte şimdi tam bir fırsat doğmuştur. Ne yapılması gerekir? Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir defa din kültürü ve ahlak öğretmenlerini alması lazım. Dört tane değil, sadece yüz on dört tane merkezi okul var burada. Her merkezi okulda en az bir tane öğretmen olsa yüz on dört tane din kültürü ve ahlak öğretmeni olması lazım. İki tane olsa iki yüz seksen, iki yüz kırk tane, elli tane yakın din kültürü ve ahlak öğretmeni olması lazım. Bu çok büyük bir açıktır bu memlekette ve anayasanın da din ve vicdan özgürlüğü maddesi var. Bunlara rağmen bugüne kadar hep sağcısından da solcusu tarafından da ertelenmiş, ihmal edilmiş, kenara bırakılmış veyahut da gazete bırakılmış bir durumla karşı karşıyayız. Bu toplum şimdi her konuda Avrupa Birliği'ni ve Rumları örnek alıyorlar. Aldıkları, örnek aldıkları Rumların üç yaşındaki çocuk, yani bir e, Hristiyan kilisenin leşine teslim edilmezse o şahıs devlet memuru olamaz. Devlet işinde çalışamaz ve kiliseye bir daha giremez. Aforoz edilir. Çok benimsedikleri ve örnek aldıkları, işte örneğin Rum tarafından örnek. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs'ta ben bunu söyledim, birileri manşet ettiler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, Din Görevlileri Sendikası Başkanı bizim toplumumuza haşa dinsiz dedi. Bizim öyle bir şey söyleme ne lüksümüz var ne de öyle bir şey söyleme hakkımız var. Ama dinini öğrenemeyen bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nesli var. Bu bir gerçek. Karşımızdakiler dindar, kindar ve Müslüman düşmanı, Türk düşmanı bir toplum yetiştiriyor. Biz çocuklarımıza dinini, temel temel dini bilgileri öğretemiyoruz. Öğretilmiyor. Öğretilmeye geldiği zaman da kıyamet kopuyor. Onun için e, buradaki siyasilerin, e, Türkiye'nin e, açıklamalarına, bu haklı feveranına hepsi burada karşı çıktılar. İşte cübbeleri, sarıkları, e, avukatlar, hakimler, savcılar hepsi götürüp elçiliğin e, avlusuna atmaya kalktılar. Tabii polis bırakmadı. Bunlar peki tamam o zaman anayasanın amir hükümleri nerede? Din ve vicdan özgürlüğü nerede? Benim eğitim alma hakkım nerede? Gibi soruları sormak geliyor e, Mehmet Bey.
Hocam e, gerçi soruma biraz cevap aldım ama gene de bu sorumu sorayım. E, Din İşleri Başkanlığı eğitim çalışmaları nasıl yapılır? Kıbrıs'ta din ve Kur'an eğitimi nasıl verilir? Kısaca buna gene değinseniz bu soruya.
Bakın, Din İşleri Başkanlığı e, yaz dönemi pratik olarak e, işte bir ara yasaklandı. Aşağı yukarı yirmi sekiz Şubat'la beraber burada e, aşağı yukarı bir on on iki yıl kesinlikle camilerde de din eğitimi verilmedi. Daha sonra Din İşleri Başkanı bir değişiklikle Profesör Doktor Talip Atalay geldi. Onun gelmesiyle beraber bir canlanma oldu. Ee, uğraşmalar sonucunda yaz döneminde önce camide beş gün, bir ara okulla beraber yapıldı. Bir sene sonra vazgeçtiler. Bir sene mi, iki sene mi Mehmet Bey? Vazgeçtiler. Daha sonra e, tekrar e, yine izine tabi olarak bu sefer on sekiz yaştan küçük olanların Eğitim Bakanlığı'ndan izin alınması gerekir. Bu izinleri almakta çok zorluk çektik. Yaz döneminde pratik olarak bunlar tabii gazeteleri manşet yaptılar. Burada irtica hortluyor, Kur'an kursları açıldı. Yani pratik olarak camilerde öğretilen bu dini bilgileri belli yerlere çektiler. Kıyamet koptu. Şimdi ondan sonra başkanlığın, yani başkanlığı, Türkiye'deki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir küçük bir il müftülüğünü düşün. Onun elindeki olan yetkiler buradaki bir Din İşleri Başkanlığı elinde yoktur. Burada resmi bir Kur'an kursu yoktur ki Diyanet İşleri Başkanı, Din İşleri Başkanlığı o Kur'an kursunda Kur'an eğitimi almak isteyenleri yönlendirsin. Başkanlığın e, daha kadroları oturmuş değil tam olarak. Örneğin bölge müftüleri, yani burada altı tane ilçe var. Girne, Lefkoşa, il yok burada. Hepsi ilçe statüsündedir. Fakat o ilçelerin Türkiye'deki ilçe müftülükleri gibi burada karşılığı yoktur. Müftülüğe karşı çıktılar işte bu yasa geçerken. Ne vardır? Sadece bölge temsilcilikleri var. Onlar da şu an geçici. Yani kadroları oturmuş, ilçe müftüsü, ilçe temsilcisi olarak atanmış, hala daha o görevlerimiz de yok. Kısacası burada dini hayat, Kur'an kursu, Diyanet İşleri, Din İşleri Başkanlığı'nın etkileri ve etkileri sınırlandırılmış ve eli kolu bağlanmıştır. Onun için burada Din İşleri Başkanlığı'nın sadece imamların, işte onların da çoğu işte kadrosuzdu. iki bin on sekizden sonra kadrolandı çok şükür elhamdülillah. Ee, şu an iki yüz altmış kişinin içerisinde çoğunluk kadrolu yani. Ama kırk yıl tam bir üvey evlat muamelesi gördük biz bu memlekette. Sendikayı kurduk, eylem yaptık, çadırlarda durduk, e, mücadele ettik. Türkiye'den, Türkiye'deki bizim kardeş sendikamız işte Diyanet Sen, Memur Sen, e, diğer taraftan federasyonla bağlı olduğumuz e, e, Türk İş ve onlar hepsi bize eline gelen katkıyı koydular. Türkiye'nin de büyük bir desteği oldu. Buradaki elçiliğin de oldu. Sonuç olarak şu anki duruma geldik. Bu anki durum bin dokuz yüz Türkiye'deki kırkların durumunu yaşıyoruz biz. Yani kısacası bin dokuz yüz kırkları şu an biz burada yaşıyoruz.
Evet. Hocam son olarak bu Kıbrıs Anayasa Mahkemesi'nin Kur'an kurslarını kapatma kararı denildi de siz diyorsunuz Kur'an kursu zaten yok.
Bu nedir? Yani din eğitimi konusunda ne tür sıkıntılar olduğu bu yasanın, bize onu açıklayabilir misiniz?
Tabii ki yani yasanın sekizinci maddenin A B bendinde diyor ki ana yasa diyor, bizim yasamız Din İşleri Başkanlığı hafızlık kursu açar. Bunu e, hafızlık belgesi almaya hak kazananlara veya herhangi bir belge almaya hak kazananların belgelerini verir. O maddeyi iptal etti. Yani bu durumda o zaman biz şeyi e, hafızlık kursu da açamıyoruz. Kur'an kurslarda bu durumda tehlikeye girer ama bir tezat var burada. Benim görevlerim arasında imamın görevleri diyor ki Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işte namazı kıldırır, cumayı kıldırır, cenazeyi kıldırır ve aynı zamanda diyor şey e, din eğitimi gerekirse Kuzey Kıbrıs Türk halkına Kur'an-ı Kerim'i öğretir. E peki sen bunu iptal ettin. Diğer tarafta benim görevlerim arasında. İşte burada büyük bir çelişki olmaya başladı. Olacak da bundan sonra. Onun için biz bugün başka bir programda da, sizin programınızda da, yarın yine farklı bir televizyon programında hükümetin, hükümet edenlerin bir an önce bir araya gelip bu yasal düzenlemeleri yapması ve Din İşleri Başkanlığı'nın görev ve sorumluluklarını tam olarak açıklaması lazım. Şimdi bakın, aynı söylediğimiz gibi bu çok doğru. kırk yıldan beri din kültürü ve ahlak dersi bu ülkede mecbur olmasına rağmen sadece dört tane e, öğretmen var. Bir de bir ara Türkiye'den gelen ve bizim aramızdan e, ders vermeye haiz olan, pedagojisi olan, üniversite mezunu olan çocukların, yani taşıma tabiri caizse taşıma suyla değirmen dönmez misali, yani kendi Milli Eğitim Bakanlığı'nın uhdesinde olmayan ve topluma Türkiye'den gelen görevliden, buradaki görevliden bu e, hizmetin alınması yoluna gidildi. Kısacası belirli bir, bir el, belirli bir istemeyenler bu topluma din kültürü ve ahlak dersini sınıf öğretmeni, psikolog, yani kısacası mühendisliği var bu memleket. yetmiş dört yılında adayı Türk Barış Kuvvetleri huzuru getirdikten sonra e, rahmetli Erbakan Hoca'nın buradaki o günkü şartlardaki Sayın Başkan Rauf Raif'ten e, bana kendisi anlatmıştı Sayın Hocam. E, biz Sayın e, Denktaş'a sorduk, söyledik. Bu memleketin ancak düzelmesi bir İmam Hatip Okulu'nun resmi Kur'an kursunun olmasıyla beraber olur. Fakat o günkü şartlardan ta bin dokuz yüz Şu günü gelene kadar hala da bu memlekette bir Kur'an kursu resmi yok. Ve aynı zamanda Milli Eğitim'de dinle ilgili bir birim yok. Yani Din İşleri Müdürlüğü, müşavirliği veyahut da ona benzer bir yer de yok. Bilinçli olarak zaten bu Milli Eğitim Bakanlığı buradaki aşırı solcuların, sendikaların uhdesi altında. İstese de yani bugün ya şey bu yasanı değiştirmeye kalkıldığı anda burada yine bunlar kıyameti koparacaklar. Tabii, tabii biz de bunun karşısında boş duracak değiliz. Onların yapması biz Cumhurbaşkanı anında tepki vermesi çok mantıklı. Destekliyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Niçin? Çünkü yavaş yavaş başladılar. En ufak verilen bir hakkı bile geri almaya. Neden? Birileri rahatsız oluyor. Neden? Bu toplum dinini öğrenmesi için, kesinlikle öğrenmemesi için, öğretilmemesi için çok ciddi bir toplum mühendisliği yapılmaktadır var.
Evet hocam, e, Kıbrıs'ta din eğitimi için neler yapılabilir? E, ne yapılması lazım?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti her şeyle buradadır. Biz zaten yüz elli bin civarında yetmiş dört sonrasında buraya gelip göçmen olarak yerleşen çift uyruklu vatandaşlarız. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği buradaki hükümetlerle beraber işbirliği yaparak bir, bir an önce bu memlekete lüzum edecek olan, yani burada doğmuş, burada büyümüş, e, ilahiyatı bitirmiş, pedagojik dersini almış, yani öğretmen olmaya haiz yüz elliye yakın evladımız var. Kızlı erkekli. Bu insanların, bu çocuklarımızın bir an önce işe alınması, öğretmen olarak atanması ve bu toplumu okullarda bir defa baştan din eğitiminin verilmesi lazım. Bir de burada bir tezat olan bir konu var. Örneğin bundan beş altı yıl önce formülite bir din kültürü ahlak öğretmenliği sınavı açıldı. O sınavda e, FETÖ'cü olduğu iddia edilen bir tane e, şey, e, en yüksek puanı almış. O şahsı önde tutuyorlar. Diyorlar ki bu şahsın durumu belli olmadan biz din kültürü ahlak öğretmeni alamayız. Yani böyle e, insanlık dışı bir uygulama olamaz. Eğer birisi FETÖ'cüyse veyahut da suçluysa veyahut da bir herhangi bir örgüt üyesi ise onun göre şeyini kenara çekersiniz müracaatını, e, arkadan gelecek olan öğretmenleri almaya devam edersiniz. Yani diğer branşlardaki öğretmenler alınabiliyor. Tam bir kezat. Onun için bunların aşılması için Türkiye Cumhuriyeti'nin ve buradaki yetkililerin bir araya gelerek üniversitelerle beraber, bilir kişilerle beraber Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bize burada çok büyük katkısı olması lazım. Bize Din İşleri Başkanlığı'na ve Kur'an kursu dalında, müfredatı dalında, öğretmenler konusu dalında bize yardım etmesi lazım Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Buradaki yetkili ve etkili insanlarla bu işi en başta, en tepeden pişirerek bu öğretmenlerin alınmasını, bu topluma dininin devlet tarafından öğretilmesini, resmi Kur'an kursunun açılmasını biz talep ediyoruz. Türkiye'deki etkiler ve etkiler, sizin televizyonunuzda, kanal, haber kanalınızda bunlar yayınlanacak. Duyanlardan, vicdanına koyanlardan buraya sahip çıkmasını istiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın annemden sonra annem dediği Hala Sultan Ümmü Haram bin Hazretleri'nin memleketi. Bu memleket kırk sahabenin şu an meftun olduğu camisiyle, türbesiyle yer olan kırk tane sahabe şehit edilmiştir burada. Yerin altta da yerleri. Bu memlekette bine yakın sahabenin olduğu söyleniyor. Velev ki olmasa da üç yüzün üzerindedir burada. Bunlar bu memleketin yüzde otuz üçü, tüm Kıbrıs'ın yüzde otuz üçü ecdadımız tarafından çok değerli yerler, araziler alınıp vakfedilmiştir. Çok mükemmel vakıfları olan ve bu vakıfların yüzde otuz civarı da hafızlık, hoca yetiştirmek, din hocası yetiştirmek, din ve ahlak hocası yetiştirmek ve dini amaçlar için kullanmak için vakfedilmiştir. Onun için her iki, hem Din İşleri Başkanlığı'yla, hem Vakıflar Örgütü'yle, hem diyor Türkiye'deki Diyanet İşleri Başkanlığı'yla, buradaki hükümetlerle, hükümet kim olursa olsun fark etmez, iyi bir diyalog, iyi bir anlaşma ve bu haksızlıkların ortadan kaldırılmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Biz ülkemizin yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkenin eksik, bugüne kadar ihmal edilen, eksik bırakılan, devre dışı bırakılan belli bir kişiler tarafından toplum mühendisiyle beraber dışarıya itilen Din İşleri Başkanlığımızın, yani Kıbrıs eski tabirle Kıbrıs Müftülüğümüzün bir an önce hak ettiği yerde olmasını istiyorum. Okullarımızda öğretmenlerimizin, din kültürü ve ahlak öğretmenlerimizin olmasını istiyoruz. Okullarımızda tekrar baştan öğrencilerin dinini öğrenebilecek kapasitede müfredatın geliştirmesini istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın içerisinde bir Din Hizmetleri Müdürlüğü'nün kurulmasını istiyoruz. Yarın öbür gün bizi denetlemeye gelecek olan, dinini bilmeyen, Fatiha'yı bilmeyen bir adam gelip de burada e, din eğitimi yapan veya yaptıran kişiyi denetleme hakkı ve yetkisi de olmaz. Bilgisi de olmaz. Bunların düzenlenmesini istiyoruz. Türkiye'deki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Türkiye'deki bütün S T K'ların, bütün İslami duyarlılığı olan kardeşlerimizin bizlerin yanında, bizlerle beraber bu mücadeleyi, haklı mücadelemize sahip çıkmalarını istiyoruz. Türkiye'deki yetkililerin, Türkiye'deki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Türkiye'deki vakıfların buradaki vakıflarla çok ciddi bağları var.
Bu bağların tamamen daha çok geliştirilmesini ve vakıfların amacına uygun olarak kullanmasını istiyoruz. Bu daireye sahip çıkılmasını istiyoruz. Örneğin bak şu an Türkiye'den on bin civarında e, yardım paketi getirilmiştir. Fakat bu yardım paketini dağıtırken ne bizim sendikamız, ne Din İşleri Başkanı doğru dürüst başkanlığı, ne de Din Görevlileri Derneğimiz bu işin içinde yok. Bizler işin içinde olmamız lazım. Köyleri biz biliyoruz. Halkın ne durumda olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Onun için bize sahip çıkılmasını istiyoruz ve bu memleketin, Halam Sultan'ın memleketinin, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın annemden sonra annem dediği Zat-ı Muhteremin hanımefendinin anlamıyla bir İslami yaşantının olmasını istiyoruz. Kur'an kursuyla, İmam Hatip'iyle, İmam Hatip'te İlahiyat Kolejimiz var. Fakat bir tanedir yalnız. Ve orada da çalışanlar e, yeterli öğretmen Türkiye'de bir miktar geliyor. Geri kalan yüzde altmış, yüzde yetmiş tane öğretmeni buranın din düşmanlığı yapan sendikanın üyeleri. Onun için bu konuların tümünde gerekli ilginin ve alakanın gösterilmesini, bize destek olunmasını istiyoruz. Bu konuda bize fırsat verdiğiniz için, Türkiye kamuoyuna ulaştıracağınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum.